18. soruda yine bir ekok problemiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Saat kaçta aynı anda otobüs kalkma soruları, aynı anda tekrar birlikte sorularında ekok kullanıyoruz. Antalya'ya 45 dakikada, Sivas'a 20 dakikada, Konya'da 30 dakikada bir otobüs kaldırmaktaymış bu firma. İlk sefer 5.30'daymış. Üçüncü kez diyor arkadaşlar. Hemen burada tek yapmanız gereken şey 45, 20 ve 30'un ekokunu hesaplamak. 2'ye böldünüz arkadaşlar. Bölünmez. 10, 15. 2'ye bölünen sayı var 5. Bunlar bölünmedi, aynen kaldı. 3'e böldük. 15 bölünmedi. Bölündü. 3'e böldük. 5, 5, 5. 5'e böldük. 1, 1, 1. Çarpacak olursak 15, 45, 90, 180 dakika arkadaşlar. 1 saat 60 dakika olduğu için 1 saat 60 dakika olduğu için ben 180 60'a böldüm. 3 saat sonra tekrar bakın tekrar birlikte hareket ederler. 5.30'du. Arkadaşlar 5.30'a 3 saat ekleyip 8.30'u işaretlemeyin. Bu hatayı yapmayın. Belki aranızda yapan vardır. Soruları dikkatli okuyun. Üçüncü kez dediği için bakın bu birinci. Bu ikinci, 3 saat daha geçecek. 8, 11.30'da üçüncü kez birlikte hareket edecekler. Doğru seçeneğimiz A olacak. Dikkat edin bu tarz sorularda.